Evet, bugün yine Mersin'deyiz. Mersin'de yüzebileceğiniz en güzel dört yeri size göstereceğim. Bunlardan biri Tisan Adası. Hemen, hemen ikincisine geçiyoruz, Sultan Koyu. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Ve Eğribük Koyu yine e, o bölgelerde. Ve hemen arkasına Gezende Kanyonu'na gidiyoruz. Gülnar'da bulunan bir yer. Gerçekten güzel bir yer ama gitmenizi tavsiye ederim. Ve burası Cennet Cehennem. Ee, eskiden beş yüz merdivenle iniliyordu. Şimdi asansör yapıldı. Gerçekten iniş çıkış kolay oldu artık. Gitmenizi tavsiye edeceğim yerlerden birisi yine. Ve burası Kız Kalesi'ne çok yakın, onu söylemeden geçmeyeyim. Ve Cennet Cehennem'in hemen altında olan e, Yemişkum dediğimiz e, gerçekten güzel balık restoranları olan bir yer. Burada da yine denize girebilirsiniz ve e, gidip bir balık yiyebilirsiniz. Çok güzel manzarası ve çok güzel denizi var gerçekten. Ve buradan hemen Kız Kalesi'ne geçiyoruz. Kız Kalesi de gerçekten e, birçok insanın Mersin'in ziyaret ettiği güzel yerlerden biri. Burada hayat var.